Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün rulo ile vernik nasıl atacağız onu göstereceğim. Pek çok vernik atma yöntemimiz var. Daha önce sizlere fırça ile nasıl atıyoruz, detayları nelerdir, bunlarla ilgili birkaç videom vardı. Ama rulo ile hiç göstermedim. Rulo ile iz yapma olasılığınız daha az. Fırçada daha zorlanıyor olabilirsiniz. Öncelikle şöyle bir kadife rulo diye adlandırdığımız rulomuz var. Bu rulomuzu kullanıyoruz. Bunu boyama yaparken de kullanabilirsiniz, vernik yaparken de kullanabilirsiniz. Normalde püf noktalarımız nelerdi? Boya yaparken boyamızı rulomuza veya fırçamıza iyice yedirip az bir şekilde alıyorduk. Vernikte ise tam tersi olacak şekilde yapıyoruz. Vernikte olabildiğince bol alıyoruz ki her yeri eşit bir şekilde yesin ve iz yapmasın diye. Ama rulo ile hiç iz yapmadan daha rahat bir şekilde çalışacağınıza eminim. Şimdi tüm detaylarını göstereceğim. Bir kabımıza alıyoruz şurada gördüğünüz gibi verniğimizi ve şu şekilde rulomuza yediriyoruz. Olabildiğince bol alıyorsunuz. Kesinlikle az almıyorsunuz. Çünkü vernik çabuk iz yapabilir veya yemeyen yerler çok çabuk belli eder kendini. Bol bir şekilde aldık. Bakın damlıyor. Hemen böyle alıyoruz ve her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde sürüyoruz. Bakın damlar bir şekilde olduğu için hiç bizi yormuyor. Her yerine sürüyoruz. Karışık bir şekilde bu şekilde sürüyorum. Daha sonra boya taktiğinde olduğu gibi sürme işlemini tamamladıktan sonra, yani tam bitmeden şu şekilde bir üzerinden geçme işlemi mutlaka yapacağız. Rulomdakini iyice yediriyorum. Bu sehpamı hatırlıyorsunuzdur. Mesela ben boyama işleminden sonra vernik işlemleri için mutlaka boyadığım malzemenin acelesi yok ise uzun bir süre bekletiyorum. Yani uzun bir süre dedim, en azından bir 3 gün bekletip daha sonra vernikleme işlemi yapıyorum. Çünkü boya bu esnada daha iyi kuruyup yüzeye yapışmış oluyor ve daha sağlam oluyor. Aklınızda bulunsun. Vernik işlemini ne kadar geç yaparsanız o kadar iyi. Bakın buralarına yaptık. Şöyle bir, evet, yaptık. Daha sonra bunu şu şekilde boyada da yapıyorduk biliyorsunuz. Tek bir hamlede geçme işlemi. Bakın böyle tek bir hamlede geçme işlemini mutlaka yapıyorsunuz. Her yerine yedirdikten sonra ve böylece herhangi bir iz kalmamış oluyor.
Ve işte bu kadar. Bunu tek katta bitiriyorsunuz. Daha sonra bekliyorsunuz bir 24 saat veya bir 12 saatte bekleyebilirsiniz. 12 saat aralıkla da yapabilirsiniz. 12 saat sonra ikinci katını atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, vernik işlemimizi bitirdik. Şöyle ışık vurdurarak da çekmeye çalışıyorum ki rahat bir şekilde görün diye. Bakın şurada parlaklığını göreceksiniz. Kesinlikle hiçbir iz yok. Normalde fırçada iz yapabiliyorsunuz. O da yine dediğim gibi fırçaya bol almadığınızdan kaynaklanıyor. Bol damlayacak şekilde almanız gerekiyor. Daha önceki videolarımda bunu izleyebilirsiniz. Fırçayla eğer yapacaksanız, ruloyla yaptığınızda yine gördüğünüz gibi bu şekilde şöyle gösteriyorum. Çok güzel bir şekilde verniğimizi atmış bulunuyoruz. Üstelik de vernik rulo arasında şöyle bir şey oluyor. Daha çabuk bitiyor. Özellikle büyük alanlarda mutfak falan boyuyorsanız çok çabuk bir şekilde, bakın şöyle yüzeyinin henüz ıslak kurumadı. Parıl parıl ettiğini göreceksiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak zil sesine basarak yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bunu da unutmayın lütfen. Hoşçakalın.